Yarından umudum yok Aslında sorum çok Ve cevaplar sayfalar dolusu önümde Ne kadar görmek istesem de gözümle Her karanlık Her yer karanlık Hiç ışık yok Ne zaman düşsem bu yalnızlığa Kitaplar koştu hep yardımıma binlerce yıl önce mum ışında Kavuşmuşlar insanlar aydınlığa Şimdi tüm bu ustalar izlerlerken Ve güya tanrılar da bizlerle gel Ne yaptık da düştük bu karanlığa Sanki uzanıyor ta yanı başından sonsuzluğa Ya karanlık yarından umudum yok Aslında sorum çok ve cevaplar sayfalar dolusu önümde Ne kadar görmek istesem de gözümle Ya karanlık her hiç ışık yok. <laughs>